Koru Florya e, standının önündeyiz. Belgin Hanım'la beraberiz. Bize projesinden bahsedecek.
Merhabalar, hoş geldiniz. Projemiz Florya bölgesinde, TOKİ garantörlüğünde Aydınlı Metal Yapı Arke Vizyon Life ortaklığıyla gerçekleştiriyor. iki bin on bir Eylül ayında başladık satışa. iki bin on dördün inşallah ilk çeyreğinde de teslimlere başlayacağız. Şu anda inşaatımızın tamamen kabası bitti. Ee, projenin genel olarak e, anlattığımda kırk iki dönüm arazi üzerindeyiz. Altımızda bir otoparkımız, hemen onun üzerinde bir A V M'miz. A V M'nin üstünde de konutlarımız yer alıyor. Yatay bloklardan oluşuyor. E, bloklarımız iki yüz doksan sekiz tane dairemiz var. En küçük dairemiz üç artı bir, en büyük dairemiz de yedi artı iki. E, projenin en büyük özelliği yerden yüksekte olduğumuz için bütün dairelerimiz gün ışığı ve güneş ışığından yararlanıyor. Hemen hemen dairelerimizin çoğu da deniz, orman ve göl manzarasına hakim. Projemizin en büyük özellikleri.
Peki
<laughs> Lokasyon olarak da e, T E M'e, E beşe ve havaalanına çok yakınız. Tercih sebeplerinin en büyüğü de bu oluyor.
e, fiyatlar nedir peki?
Şöyle söyleyeyim, bir milyon yüz elliden başlayıp dört milyon üç yüz T L arasında değişiyor. Projemizin zaten yüzde yetmişini sattık. Şu anda elimizde çok az sayıda dairelerimiz kaldı. Ee, bir de kendi imkanlarımız, yani kendimiz yüzde altmış, pardon burayı çıkartabilir miyiz? <laughs> ee, şöyle söyleyeyim, projemizin yüzde yetmişini sattık. Ee, elimizde yine dairelerimiz kaldı ama teslime kadar bunları da bitirmeyi hedefliyoruz. yüzde altmış e, kri... Aa, projenin yüzde yetmişini sattık. Elimizde yine çok az sayıda da olsa dairelerimiz var. Teslime kadar da bunları bitirmeyi hedefliyoruz. Ee, şu anda ödeme kolaylığı yaptık müşterilerimiz için. Peşinatlarını yüzde kırk beş verirlerse altmış ay sıfır ve yüzde otuz beşte de yine kırk sekiz ay sıfır kampanyamız var. Daire almak isteyenleri ofisimize bekleriz.
E, peki bu satılan yüzde yetmişlik kısımda en büyük ağırlık Türklerde mi yabancılarda mı?
Ee, biz zaten Florya bölgesinde olduğumuz için bizim genelde Yeşilköy, Yeşilyurt o bölgelerden, yani yerliydi. Bizim kendi halkımızdan büyük daire almak isteyenlerdi.
E, peki sosyal olarak e, kat alanlara ne sunuyorsunuz?
Pardon?
E, sosyal tesisleriniz ne şekilde?
Tamam, şöyle söyleyeyim. Bizim bir üç bin metrekarelik sosyal tesisimiz var. Bunda havuzlarımız, saunalarımız, fitnesslarımız hepsi ayrı ayrı mevcut. Yani konut sahipleri hem A V M'ye bir asansörle inecekler hem de sosyal tesislerden bu şekilde yararlanabilecekler.
Peki çok teşekkür ediyoruz size. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.